Selam. Bu videoda Excel'in en güçlü, en çok kullanılan fonksiyonlarından biri olan DÜŞEYARA yani Vlookup fonksiyonunu anlatmaya çalışacağım size. Eğitimin sonunda, daha doğrusu bu videonun sonunda bu fonksiyonun ne olduğunu, nasıl kullanıldığını ve iş hayatında size nasıl kolaylıklar sağlayacağını görmüş olacaksınız aslında. E, nedir DÜŞEYARA fonksiyonu? Tam tanımını yapmak gerekirse şunu söylemek herhalde mümkün. E, DÜŞEYARA fonksiyonu belirli bir arama değerini bir tablonun ilk sütununda arayan ve bu değeri bulduğunda tablonun aynı satırında belirttiğim sütuna karşılık gelen bilgiyi getiren formül. Basitçe anlatmak gerekirse biraz sadeleştireyim. Bir ismi arıyorum. Bu isme karşılık gelen bölge bilgisini ya da adet bilgisini ya da satış tutarı bilgisini getirmek istiyorum ki birazdan yapacağımız örnekte göreceğiz bunu. E, formülün tanımı bu. Nerelerde kullanırız? Her yerde kullanırız ya. DÜŞEYARA formülünü iş hayatında kullanmadığımız alan neredeyse yok. Dediğim gibi liste karşılaştırmada kullanabiliriz, liste birleştirmede kullanabiliriz. Temel olarak bul getir işi yaptığı için, bir değerin karşılığını getirdiği için birçok yerde karşımıza çıkar bu DÜŞEYARA fonksiyonu. Şimdi parametrelerine bakalım fonksiyonun. Bizden dört tane bilgi istiyor DÜŞEYARA fonksiyonu ya da DÜŞEYARA DÜŞEYARA diyorum ama ola ki İngilizce kullanıyorsan Vlookup bunun karşılığı. Bu formülün ilk parametresi ne arıyorsun diye soruyor bize. E, diyorsun ki şu hücredeki değeri arıyorum ya da tırnak içerisinde Ali Yılmaz'ı arıyorum ya da tırnakları kullanmadan yüz yirmi sekizi arıyorum. Yani ille de bir hücre referansı vermek zorunda değilim. Aradığım değeri belirtiyorum. Noktalı virgülün ardından nerede arıyorsun diye soruyor. Burada formüle, fonksiyona bir tablo ya da bir veri aralığı göstermem gerekiyor ki buranın çok önemli bir kuralı var. Düşeyara'da muhakkak bilinmesi gereken kural şu. Aradığım değer yapacağım seçimin ilk sütununda olmalı. Tekrar ediyorum, aradığım değer yapacağım seçimin ilk sütununda olmalı. Yani ben bir ismi arıyorsam ismin bulunduğu sütundan sağa doğru seçimimi yapmalıyım. Noktalı virgülün ardından üçüncü parametreye geliyoruz. Burası sütun indis sayısı. Burada diyor ki değeri bulduğumda tabloda ona karşılık gelen kaçıncı sütundaki bilgiyi getireyim sana. Örnek vermek gerekirse bir ismi arattım. İsmin yanında telefon, onun yanında da adres bilgisi var. İsim birinci sütun, telefon ikinci sütun, adres bilgisi üçüncü sütunda. Bana telefon bilgisi gerekiyorsa iki yazarım buraya. Eğer adres bilgisi gerekiyorsa üç yazarım buraya. Son parametremiz de aralık bak parametresi.
Aslında bu fonksiyonda e, opsiyon parametresidir. Yani biz buraya herhangi bir değer yazmasak da, boş geçsek de formül çalışır, kızmaz. Yani bir şekilde sonuç getirir. Ama burada her zaman sıfır kullanıyoruz. İki alternatifimiz var. Tam eşleşme, yaklaşık eşleşme. Biz her zaman, genellikle her zaman tam eşleşme istediğimiz için sıfır yazarak burayı e, kullanıyoruz. Enter'a bastığımızda da sonucu getiriyor. Bu yaklaşık ve tam eşleşme hikayesi birazdan bahsi geçecek örnek üzerinde. Şimdi örneğe dönecek olursam yine basit bir tablo var burada. Çok fazla veri yok üzerinde. Hani örnek daha rahat anlaşılabilsin için. Ben burada seçtiğim bir isme ait yan taraftaki bilgileri getireyim istiyorum. Öncelikle Egemen Atay'ın bölge, adet ve tutar bilgisini getirmek üzere. Eşittir düşey ara dedim, parantezimi açtım. İngilizce kullanıyorsan eğer sen Vlookup dedin, parantezini açtın. Neyi arıyorsun diye sordu. Egemen Atay'ı aradığımı söyledim. Daha doğrusu bu hücrede ne varsa onu arıyorum dedim. Noktalı virgül koyduktan sonra bunun ardından nerede arıyorsun diye sordu. Şimdi kuralı hatırlatıyorum. Aradığın değer yapacağın seçimin ilk sütununda olmalı. Burada şunu demek istiyor. Ola ki tabloyu böyle seçtin. Diyor ki ben gelir bu senin seçtiğin tablonun ilk sütununa bakarım. Burada da Egemen Atay'a rastlamazsam yok derim sana diyor. Yani genel kanının aksine şöyle varsayıyor çoğu kullanıcı. Ya ben göstereyim tablonun her yerine bakar. Hayır, sadece ilk sütuna bakıyor. O zaman seçimi bu sütundan başlayarak ileriye doğru taşıdım. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane sütunu seçmiş oldum. Niye dört tane seçtin? Sana bölge sütun lazım. Şöyle seçseydin olmaz mıydı diyenler için. Evet, böyle de olurdu. Ee, daha sonraki aşamalarda niye seçimleri böyle yaptığımı açıklayacağım. Ama iki sütun seçtiğinizde de formül çalışır ki yapacağım da örneğini. Bu sütunları seçtim, noktalı virgül koydum. Şimdi diyor ki bana, ola ki bu gösterdiğin yerde Egemen Atay'a rastlarsam buna karşılık gelen kaçıncı sütundaki bilgiyi getireyim. Yani aynı satırdaki kaçıncı sütundaki bilgiyi getireyim. Bakıyorum benim burada bölge bilgisine ihtiyacım var. O zaman bir, iki, üç, dört sütun seçili. Bölge ikinci sütunda iki yazdık buraya. Noktalı virgülümü koydum. Tam eşleşmemi istersin, yaklaşık eşleşmemi istersin diye sordum. Şimdi bu söyleyeceğim örnek olsun için söylüyorum. Yanlış, yani böyle çalışmıyor aslında sistem.
Mustafa Şişman'ı arıyorsun. Ola ki bulamadım. Mustafa Şimşek var. Bunu getireyim mi? Buna razı olur musun diye soruyor. Eğer razı olurum diyorsanız buraya bir yazıyorsunuz. Yaklaşık eşleşmeyi kabul etmiş oluyorsunuz. Yok, bulamazsam bulamadım de, yok de, de demek istiyorsanız buraya sıfır yazıyorsunuz. Bu da tam eşleşme anlamına geliyor. Şimdi bu durumu bir hemen açıklamakta fayda var. Mustafa'yı arıyordum. İşte ona en yakın Murtaza vardı. Bulamazsa onu getirir mi? Hayır, getirmez. Abdullah'ı da getirebilir. İşte Muharrem'i de getirebilir. Burada hikaye şu. Metinlerde geçerli değil bu tam eşleşme, yaklaşık eşleşme durumu. Excel biliyorsunuz sayısal veriyle çalışmak üzere ağırlıkla tasarlanmış bir program. Dolayısıyla sayılarda en büyük, en küçük, hani aradaki yaklaşık değeri bulmak için kullanıyoruz bu parametreyi. Çok uzattım, farkındayım. Sıfır yazdım, parantezimi kapattım ve enter'a bastım. Egemen Atay için bölge bilgisi Marmara'ymış. Tablomdan da bunu teyit ettim. Marmara olduğunu gördüm. Şimdi e, yazdığım formülün açık halini burada görüyorsunuz. DÜŞEYARA, ola ki Türkçe kullanıyorsanız, İngilizce kullanıyorsanız da formülün İngilizce karşılığı burada. Yani İngilizce yazan arkadaşlarım buradan takip edebilirler. Olabildiğince ben de söylemeye çalışıyorum. Şimdi satış adedi bilgisi için yine eşittir dedim. Düşey ara dedim ve parantezimi açtım. Neyi arıyorsun dedi. Egemen Atay'ı arıyorum dedim. Nerede arıyorsun dedi. Şu tabloda arıyorum dedim. Noktalı virgülün ardından kaçıncı sütundaki bilgiyi istediğimi söyledi. Yine saydım. bir, iki, üç satış adetleri üçüncü sütunda. üç dedim. Noktalı virgül tam eşleşen kayıt. Tabii ki tam eşleşen kayıt dedim. Enter'a bastım. altmış sekiz bilgisi geldi. Süper. Son olarak satış tutarı için formülümü uygulayayım. Eşittir düşey ara dedim. Neyi arıyorsun? Egemen Atay'ı arıyorum. Nerede arıyorsun? Şu tabloda arıyorum. Kaçıncı sütundaki bilgiyi getireyim? Dördüncü sütundaki bilgiyi getir. Tam eşleşen kayıt ister misin? Tabii ki tam eşleşen kayıt isterim dedim. Enter'a bastım. O da bana yetmiş iki bin, yetmiş altı bin iki yüz kırk sekiz sonucunu getirdi. Şimdi şunu teyit edeyim isterim. Egemen Ata için bu bilgiler geldi. Yazdığım formül acaba tablonun tamamında çalışacak mı? Başka bir isim seçtiğimde bana değer getirecek mi? Yukarıdan ilk isim İlhan Işık'ı seçtim. İlhan Işık İç Anadolu yirmi yüz yirmi beş bin iki yüz altı. İç Anadolu yirmi yüz yirmi beş bin iki yüz altı. Ola ki kandırıyorumdur sizi. Hemen bir de Fatih Tandoğan'ı seçtim. Marmara Fatih Tandoğan için kırk ve yetmiş bir bin yirmi bir bilgileri geldi. Demek ki yazdığımız formül doğru çalışıyor. Şimdi bu formülü bir kez daha yazıyorum. Eşittir düşey ara dedim, parantezimi açtım. Neyi arıyorsun dedi. Fatih Tandoğan'ı arıyorum. Yani bu hücrede yazan değeri arıyorum dedim, noktalı virgül. Nerede arıyorsun dedi. Tabloyu bu defa şöyle seçtim. İlkinde böyle de çalışacağını söylemiştim size.
Noktalı virgül koydum. iki noktalı virgül sıfır. Şimdi e, az önce dört sütunu seçtin. Şimdi niye iki sütunu seçtin sorusu geldiyse aklınıza. Benim alışkanlığım formülleri yazarken tabloların tamamını seçmek. Daha sonrasında sabitlemeyi vesaireyi kullanarak bu formülü kopyaladığımda tüm tablo için geçerli olsun isterim. Ama yeni başlayan kullanıcılar için bu seçim daha basitleştiriyor işi. Çünkü DÜŞEYARA formülünde kafa karıştıran parametre sütun indis sayısıdır. Burada o karışıklığın önüne geçmiş oluyoruz. Yani bu değeri arıyorum. Şurada arıyorum. Ne lazım? Bölge bilgisi lazım. E zaten iki tane sütun seçtik. Karşılığında ikinci sütundaki veriyi getir diyebiliriz sıfır dediğimizde. Bir açıklama daha. Burada son parametre olarak sıfırı kullandım ama bir işlev listesi geldiğini görüyorsunuz. Burada doğruyu seçebilirim ya da burası için yanlış ifadesini seçebilirim ya da bunları manuel elle yazabilirim. Sıfırla aynı şeye tekabül eder sevgili arkadaşlar. Yani bazı kullanıcıların alışkanlığı bunu buradan seçerek yazmaktır. Görürsen şaşırma diye söylüyorum. Sıfır ve yanlış ifadesi tamamen aynı. Düşeyara'nın en temel halini yazmış olduk sizinle bu videoda ve bu videonun sonuna geldik aynı zamanda. Çok teşekkür ederim ilginize, sabrınıza. DÜŞEYARA formülünün bir sonraki aşamasında görüşmek üzere.